Herkese merhaba. Bugün dağ, bayır, orman, şelale falan gezmiyoruz. Bugün babaanneme gidiyoruz. Yemek tarifi vereceğiz yine ama bu sefer Eskişehir'in meşhur çiğ börek tarifini yapacağız. Ben aslen Ispartalıyım. Eşim Eskişehirli. Babaanneme gideceğiz ve babaannemde çiğ börek yapacağız. Gelin hep beraber bir Eskişehir gelini nasıl çiğ börek yapıyor onu görelim. Hadi bakalım.
Biz burada kamera ayarlamaları yaparken babaannem çiğ böreği yapmaya başlamıştı bile. O yüzden babaannemle bir açılış yapamadık.
Ne oldu?
Net şekilde sayamasam da beş kaşık yoğurt koydu.
Kaç kaşık yoğurt koyuyoruz şimdi babaanne?
Aa, bilmem.
Babaannem sırlarını söylemek istemiyor.
Ah, aa demişim.
<laughs> Tamam babaanne, Eskişehir'in en iyi çiğ börek yapanı sensin.
Tabii ki babaanneme takılıyorum. O kadar ustalaşmış ki ve yaptığı hamurlar o kadar lezzetli oluyor ki yılların verdiği tecrübeyle ölçüsüz yapıyor her şeyi. Dört tabak un koydu. Fakat sonrasında tabii üzerine eklemeler yaptı.
Bir tane yumurta attık.
Bir paket hamur kabartma tozu koydu.
Ben dökeyim mi babaanne?
yedi yüz elli mililitre su koydu. Babaannemin yıllar içinde alıştığı bir hamur kıvamı var. Hiç ölçü kullanmadan elinin ayarına göre hızlıca hamuru yoğuruyor.
Babaannem sırrını açıklamak istemediği için ölçü vermedi.
Ay ben ölçü bilmiyorum kuzum.
Hiçbir şeyin ölçüsünü vermiyorsun babaanne. Ne yapsan ha, hiçbir hamurun ölçüsü yok.
İşte sen gördün işte. Kararda. Ne bileyim kızım. Ben büyüdüm öyle.
İşte ustalık.
Her şeyi babaannem yapıyor. Benim de biraz katkım olsun.
Çi börek nasıl güzel olur babaanne? Sırrı ne?
İşte böyle yoğursun hamur.
Çi böreği çi börek yapan şey ne? Mesela biz yaptığımızda yağlı oluyor. Sen yapınca niye yağsız oluyor?
Bilmem.
Ne katıyorsun içine de yağsız oluyor babaanne?
Hiçbir şey işte gördüm. Bir şey katmıyor.
Babaanne bir sırrın var, söylemiyorsun. <laughs>
Söyle.
Babaannem hamuru leğenin içinden çıkarıp masanın üzerine koydu. Yoğurma işlemine orada devam etti.
Hamurun üzerini kapatıp yarım saat dinlendirmeye alıyoruz. Çiğ böreğin iç harcının içindeki malzemeler yedi adet soğan, bir adet patates, bir kilo kıyma, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, yarım su bardağı su. Babaannem hamurları açmadan önce yuma dedikleri şekli vermek için hamuru önce küçük parçalara ayırdı. Sonra hamurun dört köşesini bir yere toplayıp hamuru yuvarladı. Babaannem o kadar çabuk ve güzel yapıyor ki yumaları. Ben onun tekniğindeki gibi yapamıyorum.
Babaanne ustasın. Maşallah. Nasıl yapıyorsun? Dur bakayım şurayı bir güzel unlayayım şöyle. Babaannemin beş saniyede yaptığını ben beş dakikada yapamıyorum.
Bizim de yapamadığımız günlerimiz oldu. Neler yapamadık.
Vay. Babaanne yöntemi.
Eline.
Babaannem hamuru açma işlemini de pratik şekilde yaptı. Çi börek hamurunun çok kalın olmaması gerekiyormuş. Çi börek yapmakta deneyimsiz olsam bile hamur açmakta yine deneyimliyimdir. Çiğ böreğin iç harcını koyarken ince bir tabaka oluşturmak gerekiyor. Harcın üst üste gelmemesi gerekiyor. Kenarlarının kalkmaması için harcın suyundan alıp kenarlara sürüyoruz. Yarım ay şeklini verip çok bastırmadan yapıştırıyoruz. İşte çiğ böreğe çiğ börek denilme sebebindeki ses bu çiğ sesi olmalı.
Çiğ böreklerimizi hazırladık babaannem ve yengemle. Aslında ben çok bir şey yapmadım. Sağ olsun yengem daha çok o yaptı. Babaannem de tabii ki yoğurma işlemini, açma işlemini hep onlar yaptı. Ben biraz seyirci kaldım. Öğrenme aşamasındaydım.
Ham- Hamurları yaptım ben.
İşte hamurları yaptım biraz. Babaannem gönlümü almaya çalışıyor işte. Harika oldu. Yemek için sabırsızlanıyoruz. Amcamları bekliyoruz. Gelsinler, hemen yemeğe başlayacağız. Şu an sıcacık ve biz yaptığımızda bunlar böyle yağlı yağlı oluyor. Ama babaannem yapınca maşallah hiç yağlı olmuyor ve aşırı doyurucu. İç harcının inceliklerinden bahsettim. Ne yazık ki hamurda bir ölçü veremedik. Çünkü babaannem o kadar usta ki ölçüsüz çalışıyor artık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Abone olmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Sağ ol, eline sağlık.
Hmm, senin de eline sağlık babaanne.